Emrah'la Aygül Türk'ün bugün düğün törenindeyiz. Şu anda Emrah'ın babası yanımızda. Hamit Türk. Hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Allah razı olsun. Hepiniz de sağ olun. Hepiniz geldiniz.
Şimdi evet oğlan kaç taneydi? Bir tane değil mi?
Bir tane. Evet.
Bir tane olunca böyle güzel olur.
Evet.
Sanatçılığı olur, düğün, dernek.
Evet. Ya kısmet tabii.
güzel olur. Değil mi?
Yani her her şeyin en iyisini yapmak isteriz tabii.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Ama işte Allah razı olsun.
Kız tarafı nereli?
Diyarbakırlı.
Diyarbakırlı.
Evet.
Kısmete bakar mısın değil mi?
Evet, aynen öyle.
Bir taraf Malatya, bir taraf Diyarbakır.
Aynen. Evet, aynen öyle öyle.
Evet, hayırlısı olsun.
Evet.
Allah onlara böyle bir ömür boyu mutluluk versin.
Amin, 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 amin.
Hayırlı evlatlar versin.
Sağ ol.
E Şimdi neler söyleyeceğim bu mutlu gününde onların, onlara, düğüne katılanlara, izleyenlere.
Valla ne söyleyelim? Düğüne düğüne katılanlara herkese teşekkür ediyoruz. Gelene de gelmeyene de hiç bizim için sıkıntı yok yani. Gelemeyenler belki uzakta oldukları için gelemediler. Belki işi olduğu için gelemediler ama herkes de Allah razı olsun. Yani gelirken iyi de gelmezken kötü mü? Kesinlikle öyle bir şey düşünmüyorum Haydar'cığım.
Evet.
Size de teşekkür ediyorum. Geldiniz programı çekiyorsunuz.
Eyvallah, sağ olasın. Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim Haydar.
Dualar eder insan Mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur Huzurla yanar içim. Çok şükür bin şükür seni bana verene. Yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar, denizler engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Dualar eder insan Mutlu bir ömür için.
Sen varsan her yer huzur. Huzurla yanar içim. Çok şükür bin şükür seni bana verene. Yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar, denizler engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkım yüzüne. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkım yüzüne. Melekler nur saçmış aşkım yüzüne.
Emrah'ın annesi, Aygül'ün de kaynanası oluyor değil mi?
Evet. Evet. Evet.
E, kaynana nasıl gelinde memnun musun?
Çok memnunum.
Daha nereye eve gitmedi ki memnun olasın?
O o ben onu evlat olarak aldım yanıma.
Dur bakalım. Bir eve gitsin de sonra memnun olsun.
Yok, onu evlat olarak aldım. Şimdiye kadar iki tane bir kız bir oğlum vardı.
Belli oluyor.
Şimdi iki oğlum iki kızım var yani.
Evet.
Ben gelinim de çok bir senedir nişanlılar. Gerçekten ailesinde de kendisinde de çok memnunum.
Ya iyi de Malatyalısınız. Diyarbakırlıyı nerede buldunuz?
Buldu, kader buldu onu.
Kader buluyor değil mi? Siz bulmuyorsunuz.
Kader buldu onu.
Evet.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol Allah razı olsun. Darısı bekarların başına.
Evet. Bir de düğüne gelenlere, izleyenlere mesajını.
Herkese çok çok teşekkür ederim. Çok güzel geçti düğünümüz. Herkese böyle bir mutlu anları yaşatmak isteriz yani.
En azından gençler bir oynadılar ya.
Yani yani yani.
Değil mi?
e, Evet.
Evet. Peki hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol Allah razı olsun Haydar abi kendinize iyi bakın.
Allah onlara hayırlı evlatlar versin. Darısı da bekarlara diyelim.
Evet darısı da bekarlara.
Böyle Hamit Türk'ün oğlu Emrah'ına Aygül'ün düğün törenindeyiz.
Evet, evet.
Bizim düğünlerimiz genelde tabii camide olduğu için bugün farklı bir düğündeyiz. Hani gerçek bir düğündeyiz.
Çok. Evet evet öyle oldu. Hasan Durak abinin de gelmesiyle daha da e, şenli güzel oldu. Öyle bir düğünümüz oldu. Allah mesut bahtiyar etsin. E, hayırlı uğurlu etsin. Bizlere de darısı da bizlerin de başına. E, benim de çocuklarım artık yetişkin. Senin de oğlun maşallah bak büyümüş. Tebrik ediyorum.
Allah herkese böyle güzel düğünler nasip eylesin.
Ben özellikle daha da ziyade etsin sana diyorum yani.
Peki teşekkür ediyorum. Şimdi gelinle damat geldi hemen. Evet Emrah hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Sağ olun.
Bu mutlu gününde neler söyleyeceksin? Duygularını alalım. Düğüne katılanlara, izleyenlere neler söyleyeceksin?
Ya. Düğüne gelen ya, eşimize, dostumuza, bütün akrabalarımıza sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ya Malatyalıların bu gecesinde ya bize büyük mutluluk verdiler. Allah razı olsun hepsinden.
Şimdi bizim düğünlerimiz genelde caminin tesislerinde oluyor. Seninki farklı oldu böyle düğün salonunda oldu. Hasan Durak geldi sanatçılı, sazlı, sözlü, halaylı daha böyle daha mı güzel öyle mi güzel?
Ya işte ya öyle daha güzel ama işte babamın bir Hasan Durak düğün merasimi vardı. Onun da gözünde kalmasın keşke.
Ama bak diyorlar ki gençler düğünler düğün gibi olmalı diyorlar.
Evet kesinlikle.
Bizim de diyorlar oynamaya hakkımız var, eğlenmeye hakkımız var diyorlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Değil mi?
Kesinlikle.
Bu da güzel yani.
Bence doğru yani bence.
Peki Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah size böyle hayırlı evlatlar nasip etsin.
Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Gelinimiz Aygül'ü de bir tanıyalım. Nerelidir?
Diyarbakır'ın.
Evet, hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Senin de duygularını alalım böyle bu mutlu gününde.
Hmm, yani
Neler söyleyeceksin?
yani düğünümüze katılan bütün misafirlere sonsuz teşekkürlerimizi iletiyorum. Bu kadar.
Düğüne katılanlar olacak, izleyenler olacak.
Evet. Hepsi hoş geldi diyorum.
Evet. Peki hayırlı uğurlu olsun size.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bizim düğünler genelde camilerde, tesislerde oluyor da cami tesislerinde oluyor. Bugün düğün salonundayız.
Evet.
Emrah'la Aygül'ün düğün törenindeyiz. Duygularını alalım. Neler söyleyeceksin Emrah'la Aygül karşında.
Emrah ve Aygül'e ömür boyu mutluluklar dilerim. Hayatında başarılar dilerim. Gelenler için teşekkür ederim. Herkese sağ olsun gelenlere.
Senin oğlanların da büyük artık. Darısı onların başına diyelim.
İnşallah.
Değil mi? Oğlan evermek tabii güzel bir şey, ayrı bir şey.
Evet mutlaka.
Yani kız everince tabii biraz üzülüyor insan. Hani ama senin kızın yok.
Kızım yok zaten benim. ha, evet.
iki tane oğlun var maşallah Allah bağışlasın.
İnşallah biri asker. İnşallah gelecek onlar evlenirse.
Darısı onlara diyelim.
Onlar arası onların başına.
Gelinle damada hayırlı uğurlu olsun dileklerimi iletiyorum. Allah bir yastıkta kocatsın. Bu- Sizlerin de ayağına sağlık. Zahmet verdiniz, geldiniz. Bugünümüzde burada oldunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Peki teşekkürler.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Vur davulcu vur davula güm güm gümlesin gülüm. Kız oğlanı sevmiş dünya malı neylesin. Vur davulcu vur davula güm güm gümlesin gülüm. Kız oğlanı sevmiş dünya malı neylesin. Yani damadımız lo, hani damadımız lo, aha damadımız lo, aha damadımız lo, hani gelinimiz lo, hani gelinimiz lo, aha gelinimiz lo, aha gelinimiz lo, bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, on dört Bana bir kadeh doldur, bu ne güzel bir gündür haninna, haninna hay hay ninna. Murat Gül'ün damından atlayamadım, Mardin kapısından atlayamadım. Liralarım döküldü toplayamadım. Liralarım döküldü toplayamadım. Ben yare mektup yazdım yollayamadım. Ben yare mektup yazdım yollayamadım. Vurmayın arkadaşlar ben yaralıyım. El alem giymiş ben karalıyım. Mardin kapısından indim aşağı Mardin kapısından indim aşağı Belime bağladım beni erkek kuşağı Belime bağladım beni erkek kuşağı İmdada yetişin uşağı İmdada yetişin Mardin uşağı Vurmayın arkadaşlar ben yaralıyım. El alem giymiş ben karalıyım. Dayım gelir mektepten, köylek var ipekten. Ben dayımı tanırım hem candan hem yürekten. Her ayım dayım dayım, dayım da danayım. Gel bu akşam bizde kal, sana çorap öreyim. Oynayım dayım dayım, dayım kurban olayım. Gel bu akşam bizde kal, sana çorap öreyim. De git Bayburt, de git Bayburt, de git sende ne kaldı? Git Bayburt, git Bayburt, git sende ne kaldı? Hasan Kalesi'nde yavrum köyleğim kaldı. Hasan Kalesi'nde yavrum köyleğim kaldı. O köylek bir bir hoş eder adamı, o köylek bir bir hoş eder adamı. Çirkin kızlar alsın benim adamı, çirkin Parasını benim adamım. Hele bir kızım çarşı, evlenmem evlenmem. Dükkanlar karşı karşı, vallahi evlenmem. Kızı çok güzel ama evlenmem.